Yine yeni bölüm sonrası videoyla sizlerleyiz. Rafet Amir'i andık andık, adam dedektif rolüyle resmen geri döndü. İyi ki de döndü. Diziye renk katıyor zaten. Bir diğer giden ve çok geçmeden geri gelen komiserimiz de dizimize hayırlı olsun. Evet, yeni bölümün en belirgin konusu diziye konuk oyuncu olarak dahil olan ve hırsızlık için girdiği evde istemeden cinayet işleyip vicdanına yenik düşen karakterimizin şaşırtan cinayet hikayesiyle devam ederken beş yıl önce ölen annesi hayatta çıktı o ailenin ve annelerinin de büyük ihtimalle kafası kesilen cesetle alakası çıkacak ve o naif zannedilen cani aile hak ettiği cezayı çekecek. Çınar'ın önümüzdeki bölümde tahliye olacağını da şimdiden duyurmuş olalım. Yekta için artık kötü günler sinyal vermeye başladı diyebiliriz. Çünkü İclal Savcı resmen Yekta'nın canını okuyor. Son sahneyle alakalı şunu demek isterim ki resmen sinirden elim ayağım titredi o sahneyi izlerken. Eğer o şerefsizler Tuğçe'ye bir şey yaparlarsa Eren başkomiserim hem delirir hem yıkılır garibim. Yeni bölüm ile alakalı uzun ve detaylı videomuz yarın akşam sizlerle olacak. Düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.